Kenan Yıldız'ın adı Real Madrid'de anılıyormuş kardeşim.
Ki İspanya maçından sonra içimize ukde kaldı. İkidir çok iyi gidiyoruz.
Ben bu maç bir biraz Arda'yı zayıf buldum. Arda ile Kenan'ın çok iyi oynadığı bir maçta müthiş bir e, seyir zevkinin olacağını düşünüyorum. İkinci yarı oynamadık yani doğru dürüst, baskı da yok.
O yüzden evet, neredeyse iki tane falan adam akıllı bir hatamız var. Geri kalan hepsi birinci yarı. Birinci yarı çok iyiydik ya.
Peki bombayı duydun mu?
Hayır.
Kenan Yıldız'ın adı Real Madrid'de anılıyormuş kardeşim.
Haydi canım, çok iyi abi.
Ya sen bir tanesin.
Arda kefil oldu. Real Madrid'den Kenan'ı canlı izlemeye gelecekler diye bir haber e, paylaşmışlar.
Aa. Vinicius yok mu oğlum şeyde? Kenan'ın olduğu yerde.
Vinicius Junior.
Real Madrid'de.
Var. E,
Kanka Vinicius oynatırım ben ya. Kenan kusura bakmasın.
Real Madrid'de sözleşme yenilemeyi reddeden Vinicius Junior'ın yüksek ekonomik taleplerinde ısrarcı olması bu durumun takımdan ayrılmasına gidebilecek bir beklenti oluştuğu
Aa, o olabilir. Hiç kimse vazgeçilmez değil de. Çok iyi bir oyuncu ama vazgeçilmez değil ya.
Junior e, sence yüksek bir beklentideyse ne düşünüyordur?
yüz elli mi?
Hayır, hayır, rakam olarak değil. Nerede futbola devam etmeyi düşünüyordur? Böyle sorayım.
Abi kanka Arabistan diyeceksin. Çok rezil rezil olacak yani. Fotoğrafımın altına Arapça yorumlar geleceğine kesinlikle İngilizce yorumlar gelsin isterim. Eyvallah.